Evet arkadaşlar, Burak Savaş aldı.
Vallahi ikili üçlü mü?
Bakalım sırtı da ilk levreği. Özlemişsindir abi sen levrek tutmayı.
Aynen ya.
Ne bastı ama.
Aynen.
Sörf yaptırdı bana bak.
O ne? Tamam mı? Levrek.
Levrek levrek. Levrek mi? Boyutu da güzel ha. Evet arkadaşlar. Burak abi de güzel bir levrek aldık. Hadi bakalım. Siftah yaptık. Evet arkadaşlar, bu sefer tekniği durdurduk. At-Çek yapmaya karar verdik. L R F takımıyla. Hatta geçen gün Face'te paylaşmıştım bu kombini. Savage Gear Micro Sandeel Kit, Glow kafa, pembe gövde, bulanık su ve gece katili olur demiştim. Bulanık suda ilk nasibini aldım maşallah diyelim. Güzel bir melanur. Önümde yapıştı ya kaldırırken.
Ha, gördüm gördüm.
Vurduğu yeri gördün değil mi? Evet arkadaşlar, L R F'li güzel bir balık daha aldım. Melanur mu, levrek mi, çupra mı? Ne diyorsunuz?
Ben levrekten yeme şansımı kullanayım.
Ben de. Oo abi, levrek suyun dışına atlar mı ya?
Oo.
Hop. Evet arkadaşlar.
Oba, çok iyi ya. Nefis.
Evet, harika bir levrek daha.
Çok güzel.
Yine pembe gövde, glow kafalı kombin maşallah.
Çok güzel.
Durun yaklaşayım mı aşağıya? Yoksa burada aldık. Bir, bir birer atış daha yapalım. Evet arkadaşlar, Mehmet abi de aldı L R F takımıyla. Micro Sandeel pembe yine.
Gel yavrum. Come on.
Of of.
Gel yavrum.
Keyfe bak keyfe. Büyük mü abi?
Büyük büyük.
Fena değil. Güzel güzel güzel. Kaldır abi. Eh.
Görüyorum.
Yaklaştıralım. Yine arkadaşlar glow kafa, pembe gövde, micro sandeel. Tebrikler abi.
Bu alın atlayış anını gördük resmen.
Hadi ya.
Arkadaşlar balığın arkadan gele, gelip yeme vuruşunu gördük.
Arkadan atlayış anını gördük.
Mehmet abiyle çok keyifliydi.
Canlı olarak atlayış anını seyrettik.
Bayağı iyi.
Aynen harikaydı. Nasıl geldi? Yine micro sandeel kit pembe.
Torpido gibi geldi.
Abi ne zevkliydi ya. Abi sarmadım ha. Bırakmıştım çekmeyi. Long diye koydu, tasmayı vurdum. Çekiyor. Hemen öncesinde Burak abi kaçırdı.
Kesinlikle düz sarım yapacaksın.
Aksiyon olarak düz aksiyonsuz sarım değil mi?
Düz sarım. Çok yavaş düz sarım.
Çok yavaş düz sarım. Aynen ben de öyle aldım. Abi büyük ha bu.
Fena değil, evet. Fena değil.
Oo, oh, oh, oh. Göster abi.
Su, su. Pembe, pembe sandeel ile
Kaldır şöyle. Micro sandeel kit pembe değil mi? Of, boyuta bak be abi. Evet arkadaşlar, ön taraftan Burak abi güzel bir levrek aldı. Çekim yapamadık ama maşallah diyelim. Şimdi bak buranın balıkları büyük ya.
Kucaksız adamı. Bunu salayım mı acaba? Bunu çekeyim mi?
Çek takılmasın. Evet arkadaşlar, sırtıyla bir balık daha aldı Mehmet Ceylani. Büyük mü?
orta siklet.
Güzel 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 güzel.
Bakalım.
Al abi. Hoppa. Hop sal abi, şöyle bir gösterelim. Güzelliğe bakın.
Gayet başarılı.
Maşallah abi. Helal. Ne sallıyor kafayı ya. Hadi Eli ya. Hadi Eli ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok keyifli bir sabah suyu avının sonuna geldik. Ee, uzun yağmurlu, rüzgarlı, fırtınalı, hortumlu doğal afet seviyesinde kötü havalardan sonra nihayet Antalya'da yine güzel bir cumartesi günü. Ee, Burak abi tanırsınız. Burak Savaş benim eski body'lerimden. Ee, Mehmet Ceylani abi de öyle. Beraber çok balık koşturduk. Kıyıdan dev kuzu yakalayacağız diye çok emek harcadık. Ee, kapıyı kim açtı? Burak abi açtı.
Evet.
Burak açtı.
Mendirek ucundan çok kayalık bir merada e, sıfır kalamayla, kapalı kalamayla ilk büyük balığı çıkaran, bizim de e, ufkumuzu açan kendisi oldu. on iki üç yüz değil mi?
Evet.
Hemen şuraya onun da şeyini koyacağım, kartını. Oradan izleyebilirsiniz o videoyu. E, Mehmet Ceylani abi yok. İkinci balığı ben aldım kıyıdan.
İkinciyi sen aldın.
on beş buçuk kilo. O da Türkiye rekoru kıyıdan at çek yöntemiyle.
Hemen birkaç gün sonrasıydı herhalde.
Bir gün sonra mı, iki gün sonra mı ne sen aldın? O da e, on üç yedi yüz mü diyor.
on iki yedi yüz.
On
on iki
on iki yedi
iki yedi yüz seninkiydi.
yedi.
on üç yedi yüz şeyinki. Selçuk abininki.
Selçuk'un da.
Aynen. Yine çok büyük balıklar kaçırdık. Çok yol arşınladık. Levrek peşinde, kuzu peşinde.
Çok gördük.
E, çok hayaller kurduk beraber.
Bunları alana kadar çok çok balık çok olta patlattık.
Tabii. Aynen, aynen.
Aynen. Çok da kaçırdık.
Ama Mehmet abinin yakaladığı balık orta siklet takımındaydı.
Evet.
Yani çok büyük bir başarı. dört günlük makinayla on iki yedi yüz kuzu ipi bitme noktasına geldi. Sonuna kadar harcadı metrajını, geri döndürdük oradan balığı. E biz de çok güzel destek olduk ve senin balığını suya girerek ben kucakladım, çıkardım.
Sen çıkardın. Burak'ınkini de sen kakışladın.
Seninkini ben yine suya girdim, kakıçladım.
Aynen.
Kakışladın.
Benimkini Burak abi aldı.
Hepsinin
Ee,
Çok güzel bir ekip.
videosunu ben çektim.
aynen. Ve hepsinde beraberdik.
<laughs>
Ya biri kakıç tutuyordu elinde, diğeri kamera çekiyordu.
Diğeri video çekiyor.
Böyleydi. Ee, çok güzel günlerimiz oldu. Eski günleri yad etmek adına e, güzel sabah suyu yaptık. E, sırtı çok verimli değildi. Birkaç balık aldık ama birkaç tane tekneden kayalıklara doğru at çek yaparak L R F takımlarıyla birkaç güzel levrek yakaladık. Keyifliydi. Yine Savage Gear Micro Sandeel Kit. Geçen günlerde bir kombin paylaşmıştım. Pembe gözde glow kafa. Çok güzel balık yakaladı. Sen de onu aldın.
Ben üç, ben onda üç tane balık aldım.
Aynen. Bir üç tane de ben aldım. İ-, e, iki levrek bir melanur aldım.
Yok, iki tane aldım. Ben iki balık, iki onunla aldım, iki, iki balık.
Vurup kaçanlar falan da oldu. Güzeldi. Abi senin yorumlarını alalım.
Evet, bugün güzel bir gündü. Yine beraberiz tabii ki. Ee, uzun bir fırtınadan sonra aslında bugün büyük balık da kovalayabilirdik ama deniz hala çok bulanık.
Bulanık. Jiki görmüyor.
Çok bulanık olduğu için de e, tercihimizi levrek avından yanına kullandık.
Aynen.
Çok güzel bir gündü. Ee, evet, her balıkçı için söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. İyi takım, iyi kombin ve sonuç. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Aman o pahalı, aman bu ucuz, çok önemli değil. Avlandığınız balık için doğru takımı,
En doğru kombin.
Ve
aynen doğru takımı
Bu,
en doğru zamanda
almanız en önemli şey arkadaşlar.
bu bütçenize göre iki yüz liralık bir kombin de yapabilirsiniz ama kamış, makine, ip, yem seçimi doğru olacak, aksiyonlar doğru olacak.
Öyle.
Hangi balığı hedeflediğinizi iyi bileceksiniz. Ona göre doğru mera seçimi, doğru zaman, doğru saat, doğru aksiyon. Ama tabii bu şey, ben her şeyi biliyorum, gittim tuttum değil. Çok deneme, yanılma, boş dönme ama emeklerinizin karşılığını mutlaka alıyorsunuz.
Öyle bir şey yok. Çok, çok. Mutlaka alacaksınız. Onun için denemeye devam arkadaşlar.
Aynen. Senden bir yorum alalım abi. Böyle tecrübeli adamları bir arada bulmuş.
e, çok uzun süredir balık alamıyorduk. E, havalar yaklaşık iki aydır kötü gidiyor.
Ki iki buçuk aydır hep yağmur yağıyor.
E, zaten ava çıkasımız da olmuyor genelde havaların bozukluğundan. Çıktığımız günlerde çok boş döndük. Bugün güzel bir gün oldu. E, iyi kötü balık aldık. E, sohbet ettik.
Aynen.
E, hiç alamadan dönseydik bile yine de güzel bir gün olacaktı. Çünkü e, e, üçümüz nadiren bir araya gelebiliyoruz.
Aynen öyle. Aynen.
Geldiğimizde keyifli sohbetler çıkıyor.
Aynen.
Ee, ben keyif aldım bugünden.
Aynen. Hatta av dışında bile dün akşam beraberdik Burak abiyle.
Tabii beraberdik yine.
İki gün önce Burak abi oğlana ders çalıştırıyordu. Ne, ne sınavı vardı abi?
Ya sınav değil, öyle proje ödevi vardı, onları yapıyorum.
Aynen. Mehmet abiyle buluştuk. Antalya güzel bir şehir. Bizim burada çok güzel bir arkadaşlığımız var.
Güzel güzel.
İnşallah da daim olur. Böyle
İnşallah.
İnşallah.
pekiştirerek devam ederiz.
İnşallah.
Öyle siz de av vadilerinize sahip çıkın. Ama şunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Siz bizim balık tuttuğumuz av videolarını izliyorsunuz. Ee, en az bu kadar.
Bugüne kadar da tutamadığımız.
Belki fazlası da tutamadan boş döndüklerimiz var. Yani biz sihirbaz değiliz. Yani böyle sihirli değneği değdirip suya balık tutmuyoruz. Çok büyük emekler sonucunda ortaya çıkan şeyleri siz e, bir çırpıda izliyorsunuz. Ve e, birçok videomun sonunda da söylüyorum. Yine demek istiyorum. Bu iş sanıldığı kadar kolay değil. Tamamen emek, sabır işi. E, zaten bu kadar zor olan bir işte siz bir de yanlış takımlarla e, boşa zaman harcamayın. Güzel bir kombin yapın kendinize. E, bütçenize göre bu aynı kombini iki yüz liraya da alabilirsiniz. Hatta on bin liraya da alabilirsiniz değil mi? Az önce fiyatlara baktık. altı yedi bin liraya spin makineleri var. Keza aynı fiyatlara kamışlar var. E, ama e, önemli olan e, doğru takım. Şimdi balıklarımızı göstereyim. Numara gidelim. Evet arkadaşlar, bugün nasibimizde bu kadar vardı. Kaç tane? yedi tane levrek, bir tane melanur. Şöyle e, yemelik balıklar çıktı çok şükür. Evet, kanalımıza abone olarak videoları yorum ve beğeni bırakarak destek olmayı unutmayın. E, sevgiyle kalın. Oltanızdan trofeler eksik olmasın.